Merhabalar değerli misafirler. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda İnka sistemi olarak daha önce dokümanlarda okumuş olduğum yöntemi sizinle paylaşmak istiyorum. Bu yöntemde e, nemi seven e, bitkiler için e, alt yatak ortamı yaratıyoruz. Küçük bir sera yapma e, amacıyla e, bu işlemi başlattık. E, benim de yetiştirmiş olduğum bitkiler e, nemi seven bitkiler olduğu için e, bu yöntemi e, uyguladım. Bitirmeden evvel de e, sizinle bunu e, paylaşarak faydasını çoğaltmaya gayret ettim. Şimdi burada ana yapı şu anda dört e, parçayla oluşuyor. Çok basit, maliyeti çok düşük. E, bittiğinde bunun maliyetiyle ve e, malzemesiyle ilgili de sizlere e, paylaşım yapmayı düşünüyorum. Şimdi e, değerli misafirler, e, kapatmadan evvel e, dedim çünkü e, son aşamada e, şu anda yaptığım iş. Bu görmüş olduğunuz küçük e, parça taşların altında yaklaşık e, yirmi beş otuz santim ana topraktan sonra yirmi beş otuz santim e, civarında parça taşları e, gelişigüzel e, yerleştirip üzerine bu küçük e, parçaları e, ilave ettim. Onun üzerine e, hafif tınlı bir toprak, içerisinde gene minik e, taşların olduğu bir miktar e, dere kumu, e, bir miktar e, küçük parça taşçıkların e, birleşimiyle e, meydana getirdiğim e, bir karmayı buraya bu şekilde yerleştirdim. E, dış duvarları tamamen e, etraftaki ortam taşlarından e, elde ederek e, bu vaziyete getirdim. E, bu e, bu yöntem e, İnkaların e, birçok e, tarımsal işlerde uyguladığı bir yöntem ve İnkalar e, dünyada tarım ve sulama konusunda en başarılı e, insanlar olarak e, biliniyor. Yanlış değilsem. E, ben de bu sistemi e, zaten uzun zamandan beri düşünüyordum. Sahada böyle bir çalışma imkanı olduğu için e, böyle bir sistem elde ettim. E, uğraşıyorum. beş altı e, ağaç aksamı daha var. Onları yerleştirdikten sonra üst örtüsünü e, yerleştireceğim inşallah. Bu yöntemde e, en son işlemi bitirdiğimizde gene minik e, kaba kum, e, içinde minik e, yarım santim, bir santim e, parça taşların olduğu bir örtüyü daha en son kata yerleştirdikten sonra tesviyesini e, yapacağım. Bu tesviyeden sonra belli bölümlere ayırarak işte bunu herhangi bir emtia ile, işte tahtayla bölebilirsiniz veya işte taşlar yerleştirerek havuzlar e, meydana getirip onun içerisinde istediğiniz şekilde e, tohumdan bitki yetiştirme veya e, naklettiğiniz, şaşırtma yaptığınız bitkileri bu ortam içerisinde e, yetiştirme şansınız olacak. Dolayısıyla e, aşağıda e, vermiş olduğumuz su en alt yatağa kadar e, bütün taşları ve e, kum parçalarını, e, minik taşları ıslatarak e, nemliliğin sürekli olmasını sağlayacak. Bu da bize büyük bir avantaj e, elde ettiriyor. Hem e, güneşten çok fazla etkilenmeden bitkilerimiz gayet güzel bir yaşam ortamı bulacak. Hem de çok fazla su vermeden su iktisadı yapmış olacağız bu sırada. E, sistemimiz bu şekilde. E, İnşallah e, bittiği zaman da tekrar bir video çekerek diğer aşamaları e, paylaşmaya gayret edeceğim. Bu tür paylaşımları e, beğenerek e, ön plana çıkartma şansımız var. E, onu daha önceki videolarımda bir iki kez bahsettim. Burada da sizden ricam en azından e, düşündüğünüz herhangi bir şey varsa e, yorum yapabilirsiniz. E, beğeni yaparak e, ulaşacak kitleyi e, çoğaltabilirsiniz. E, böyle bir faydanız olabilir. E, bunun için e, şimdiden çok teşekkür ediyorum. E, abone olmak isterseniz e, abone e, butonuna basarak zili aktif yapıp daha sonraki paylaşımlarımı e, anında bildirim alarak seyretme imkanınız e, olacaktır. E, bunun için de teşekkür ederim. E, gayretimiz yapılan işi ve işlemi e, birçok insana ulaştırmak, faydayı çoğaltmak, kolaylaştırmak. E, amacımız, gayemiz e, tamamen e, bununla alakalı. Şimdilik e, videoma son veriyorum. E, hepinize hayırlı sıhhat, hayırlı ömür, e, hayırlı işler, bereketli kazançlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.